Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte abimle beraber leş güvencesi oynayacağız. Benim elime sırıdılar bu silahı. Güzel bir kafa attık. Arkadaşlar uzun zamandır videoların gelmemesinin sebebi de bayağı bir işlerim vardı. O işlerimi hallettikten sonra yeni videoları atıyorum artık. Neredesiniz? Olmadı. Bunu alırım. Evet. Bir de leş güvencesi atalım dedim. Canlı yayındayız arkadaşlar. Bu arada Nimo TV uygulaması üzerinden canlı yayındayız. Allah, adam var. Adam bize ama canlı yapmadı. Allah, tam kafa atmıştı ya. Zaten M4A1 ve SKS ile de yakın mesafeye giremezdim. Bir de şunu alalım. Ki iki tane de buz alabileyim. Efendim. Arkadaşlar siz de Nimo TV uygulamasını Google Play veya App Store üzerinden indirip yayınlarımıza katılabilirsiniz. Ve burada çok güzel bir muhabbetimiz var. Burada VS'ler atıyoruz. Sizinle beraber VS'ler, kendi aramızda VS'ler, sonra dereceli maçlar, takım çarpışması falan her şey atıyoruz yani. Ya hanımefendi sen de ne o şeymişsin ya. Ya bu kombin oldu mu ya? Bu kombin oldu mu gerçekten? Bir onu da yazın bakalım chat. Hop. Ulan elimden silah gitti. Sivrisinekler de bir rahat bırakmadı ya. Abim gözlerimin önünde yoka çekildi. Lan ne vuruyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar babacığım.
Her videomda olduğu gibi yine de abim yanımda. Allah.
Senin yanında ben alacağım. Kim alacak?
Ya çok zorladım. M82B ile yapıştırdılar bir tanesini. Ben de M82B alıyorum. Heh, ne oldu? Ne oldu ya şimdi, ne oldu? Bak ne oldu şimdi. Bir de buz alacağım.
Allah buz almamışım ya.
Gel bakayım buraya beyefendi.
Hepiniz canım buraya.
Çıkar hanımefendi. 134. Öldü o. Ya can yok ama mecbur o kırmızılardan toplamak zorundayım. Ya vuramadım. Olmuyor.
Şerefsiz arkadan gelmiş ya. Ya bir M4 A1 ve çili pompalı alacağım. O bana çili pompalıyla daldı. Ben de çili pompalıyla şey yapacağım. Neydi onun adı? Yeniden ona baskın yapacağım da ölmüş zaten. Şunlardan alayım, sayımız artsın bir. Evet de sayımız artmadı. O mavilerden alınca hani sayı artıyordu?
Abi sayımız artmıyor mavilerden alınca.
Hani artıyordu o? Ben öyle...
Artmıyor abi. Benim canım. Abi senin ben.
Hanımefendi ne oluyor? Allah beyefendi geldi. Biraz kızgın beyefendiymiş ama bunları burada 2 vs 1'e aldım. Başkaları da gelirse 4 vs 1 yapacağımı düşünüyorum efendim. Ya bunlar akıllıdırlar. Oradan falan bana vurmaya çalışırlar. Bir dakika. Oy! Akıllı çıktı. Bu şu mavi şeylerden göremiyorum ya. 3 vs 1 aldım.
Abi canım yok benim de.
Bir de gelirse bunları 4 vs 1 alıyorum.
Abi adam geliyor, abi adam geliyor.
Hani?
Ben adam değilim mi?
<laughs>
Ben adam sanıyorum.
Şunu da alırsam. Evet, 4 vs 1 aldım. Tam 4 vs 1 aldım bilmez ama ben aldım. Yani. Siz aldım zannedin arkadaşlar. Lan ayarın açılmasının zamanı mıydı ya? Bu canlı yayında falan çok oluyor. Öldürmüşler bunu da. Mavilerimizi artırıyoruz. Aa.
Abi biz kazanıyoruz.
Ya bu çok şey sürdü ama çok kısa sürdü.
Abi ölün ölün. Hepiniz ölün. Abi.
Evet, gidin kendinize eleyin. Bunu da almayacağım yoksa kazanacağız. Vur bana vur. Arkadaşlar kendimiz biraz fora veriyoruz. Teşekkürler Ahmetciğim.
Abi
Teşekkürler. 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 Ama bizimkiler izin vermiyor. Şuradan şuna bir kafa öldürdüm ya.
Abi ölün.
Senin canın çok azmış.
Abi korkmuyorum.
Ya git kendini alan yere çabuk Nihat. Lan vurun bana. Bak dümdüz sözümü ağzıma tıktılar abim öyle. Tekrar al diyoruz. Ya büyük ihtimal kazandık ya. Oo. Deli kafa. Ya niye vurdun ya?
Aa. Ben mi vurdum?
Sen vurmadın mı?
Evet. Sonuncu benim.
Ya zaten bizim takım affetmezdi ya.
Örümcek Abim kazanmış. Abim.
Hadi MVP'yi ben mi kazandım lan gerçekten?
Evet. O benim. Abi sen bot gibi oynadın. <laughs> Nasıl kazandın?
Ya. <laughs> Adem'e bak diyor.
Adama bak, hadi vs atalım.
Tamam hadi arkadaşlar biz hadi bir geçelim. Başladık arkadaşlar ikinci elimize. Bir açılırsa artık hadi.
Oh lan aldım.
Bu arada ben Nimo TV'de yayın sırasında onun mobizenle kayıt alıyorum.
Ben nerede?
<laughs>
Abim.
Adem'e üzülüyorum.
Abi bak M4 abi attım.
Gel bakayım. Gel öyle böyle. Gel. Ya yakına gel ya. Dayı. Aa bacağı da vardı. Ha.
Abi şuradan da adam geliyor.
Korktun mu?
Ne yapıyorsun? Arkanda adam var.
Gerçekten o zaman bu öndekini bir bitirelim. De bitmiş. Lo burada. Bir dakika bir buz. Çiğdem. Uy, ama güzel headshot attım.
Alayım.
Yani yakın mesafemiz yok arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Hiçbir şey.
Katana anneannem. Hepsinin aklını alayım mı?
Bir şey alamadım galiba. Ya Titan XM8 almış ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben MP5 ile XM8'e şey yaptım. Bu canı sağ olsun gitti.
Oo, elimle öldürdüm. Elim.
Hop. Şöyle buzumuzu atalım. En sevmediğim buz atma şekli zaten buz tabancasıyla. Şöyle bakalım böyle. Yine yakın mesafemiz yok. Ama bu sefer uzak mesafelerimiz güzel işe yarar. Bunu sevdim.
Abi bak yakına silah alayım abi uzağa. Uzak uzak. Lan. Bak abi.
Hop güzel.
XM alacağım bak bak bak.
Arkadaşlar bu arada hesabımın ismini değiştiriyorum.
Abi. Abi XM alacağım bak. <laughs>
Ha ne oldu? Ya sen biraz şeysin.
Elham. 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 Abi.
Ne var ne var. Ömrümü çürüttün.
Evet.
Ya bu alamam. Biz baba. Bizim için sıkıntı yok.
Kendim kapattım abi.
Lan aa bu sen misin? Ben sen zannettim onu. O yüzden sıkmadım lan. Ben de sen zannettim onu.
Şuradan arkadaşlar evet dediğim gibi ya sus bir şey anlatıyorum.
Arkadaşlar Nimo TV'de
Bir
abim bana kışkırtma.
hesabımın ismini değiştiriyorum arkadaşlar.
Tamam. Neptun.
Yeni klan da açacağım. Klanın ID'sini falan da vereceğim. Ne zaman yani istediğiniz bir şekilde klana gelebileceksiniz. Oy. Buradan kafa gider mi lan? Gitmiyor. Ama bu gider. <laughs>
Abi MP40 kaldım.
Ya gerçekten silah çok şey yapıyor yani. MP5'in bakın burası namlusu buraya geliyordu ama sıkamıyordu yani sekiyordu.
Abi
La la la. Ama ben bunu yumrukla mı öldürsem ne yapsam? Yumrukla öldürecektim. Sen niye bizim aramıza giriyorsun? Ben orada hanımefendiyle bir görüşme yapıyordum ya.
Abi. Hanımefendinin ablası geldi.
Ya ben orada hanımefendiye böyle yumruklarımın böyle
Hanımefendinin eşi geldi, eşi.
güzelliğini söyleyecektim. Eşi mi geldi?
Evet.
Dayı öyle bak. Ben orada bir şey yapmadım hanımefendi. Elimi sürmedim lan. Silahla vurdum, elimi sürecektim, izin vermediler.
Abi bunu alayım abi.
Ya bütün çilimi çalıyorsun ya. Bırak bir sal ya. Yok ya böyle. Allah.
Allah. Akım Allah abi. Sen oğlum.
Ya tamam Adem, var mısın? Bu elden sonra bu videoyu bitireyim. Seninle bir vs atacağım lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan vurma. Lan bende buz varmış. Niye koymuyorum? Ne ciddi iki tane koydu salak. <laughs> Bir adam öldürmüş, kırmızıdan alacağım. Onun adı ne bu arada? Ben kırmızı kırmızı diyorum buna.
Abi ben de bilmiyorum.
Allah burada. Kırmızısını kim aldı benim çilimin?
Ben şuraya koyuyorum.
Şuradan şuna bir kafa. Adım arkadaşlar Dark Ralph olacak. Yeni nickim. Ya bu benim. Bu benim artık. Bunu kimse alamaz benden.
Ben aldım abi.
Ya lan sen almışsın.
<laughs>
Ya sen ha, çok çok şaka yapıyorsun.
Kışkırtma abi, kışkırtma.
Can yok lan, can yok, can yok. Salaksınız ya.
Abi kışkırtma yapıyorum.
Abi kışkırtma yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Ya salak ya.
Hello.
Adam var. Bana mı öyle geldi, bana öyle.
Abi ben adam değil miyim?
Ya sen adam, ben seni adam bilmiyorum.
Ben de sen adamım.
Hayvan sen köpeksin lan.
Bana köpek diyen hala kalmadı abi.
Ya 88 de çok kolay ya. 2 dakikada headshot gidiyor.
Allah! Öldür be beni abla. Abla ben senin ne diyeyim artık. Abla.
Abla bilmiyorum da ben beyefendiye girdim.
Oo, aa, önlük önlük.
Oh. Ablaları da gördük. Bayağı şiddetliler ama canından çıkardım ya.
Bize de artık.
Şimdi ben de size vermeyeceğim. Bakalım cansızlık nasıl bir şeymiş. Lan bana niye vuruyor? Bak ablacım ben sana girmedim. Sana giren hadsiz şerefsiz. Ben kadınları el kaldırmam. Nerede lan bu? Aha. Ya el kaldırmadım ki, ben silah kaldırdım ya arkadaşlar yani şimdi. İşte kazandık ya.
Kazandım.
O kırmızıdan alınca mı şey yapıyor?
Evet sana harbi ifademizi de çekelim. İki tane ifadem var, birini çekeyim.
Ya ben çekmeyeceğim ya. Benim ifadem öyle şey değil. Belki bir öyle ifadeler çekilmez.
Abi onlar çekince olur mu?
Evet arkadaşlar, bugün de böyle sonuna geliyoruz.
Abi.
Hepiniz hoşçakalın. Dediğim gibi Nimo TV'de canlı yayınlar yapıyoruz.
Abi içi çilim olmuş.
Oraya gelmeyi ve videomu beğenmediyseniz videoya like atmayı, bildirimleri açmayı, kanalıma da abone olmayı unutmuyorsunuz.
Unutmayın.
Hoşçakalın. Böyle videonun devamı için bu videoya 10 like gelsin.
Abi.
Hadi bakalım.